Herkese selamlar arkadaşlar. 28 Mayıs Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Cumartesi günü için toplam 6 tane maç tahminimiz olacak. Şampiyonlar Ligi'nde final mücadelesi var. Liverpool Real Madrid. Bunu enine boyuna inceleyeceğiz. Bu maçla ilgili hem taraf bahisi hem gol bahislerimiz hem korner bahislerimiz, beklentilerimizi sizlere anlatacağım ve bunların içerisinden bir tane ana tercihimi yapacağım. Hatta bir tane de skor tahmininde de bulunacağım gene Şampiyonlar Ligi maçı için. Bunun dışında Amerika MLS Ligi'nden bir de kupon önerimiz olacak. Cumartesi gecesi için biliyorsunuz artık Amerika ve Norveç'te kuponlarımıza devam ediyoruz. Gene kuponumuzu yapacağız. Şampiyonlar Ligi için, final için ana tercihim yüksek bir orandan olacak. Dileyen tek maç olarak onu da değerlendirebilir. O maçı bu yüzden kuponuma almadım. Kuponumu ayrı yaptım. Onu belirteyim. Tabii ki tahminlerimizi ağırlıklı olarak Şampiyonlar Ligi finalini konuşacağız. Diğerlerine biraz daha az bir süre ayıracağız bu videoda. Ama bütün bunlara başlamadan önce şöyle özellikle son 2 günlük performansımızı YouTube'da aktaramamıştık sizlere. Çünkü Cuma videomuz olmamıştı. Çarşamba sonuçlarımız geç çıktığı için de Perşembe videosunu onları koyamamıştık. Hem çarşambanın hem perşembenin sonuçlarını paylaşamadık. Yapmışken ben bu video salı sonucunu da ekledim. Şöyle son 3 günde arkadaşlar YouTube'da 11 tane tahminde bulunduk. Bunların 10 tanesi kazandı. Tek bir tanesi kaybetti. Önce Perşembeden başlayıp şöyle geriye doğru bir gidelim. Perşembe günü için 3 maçlık kupon önerimiz vardı. Norveç liglerinden oluşan 3 maç ve 2.28 orandan kazandı. Hatta iddiada MBS şartı olduğu için kuponu 3 maç yapmak zorunda kalmıştık. Avrupa'dan oynayanlar için ikili olarak önerdik bunu. Zaten üçü de geldiği için hem Avrupa'ya önerdiğimiz kupon gelmiş oldu, hem de İddaa için önerdiğimiz kupon gelmiş oldu. Gerçekten de majör ligler bitmesine rağmen, bültenler kısıtlanmasına, seçenekler zorlaşmasına rağmen, her şeye rağmen gene YouTube'da hem kuponlarımızla hem diğer tahminlerimizle başarılı olmaya ve takipçilerimize kazanç sağlatmaya devam ediyoruz. Çarşamba gününe dönersek aslında çarşamba günü çok güzel bir gündü. Çok güzel sonuçlar aldık. Tek buruk noktamız vardı. O gün için 6 tahminde bulunup 5 tanesinde başarılı olurken sadece bir tanesinde başarısız olmuştuk ve o maçı çarşamba kuponumuza koymuştuk. Bu da bizim adımıza bir kupon şanssızlığı oldu diyelim ama <clears throat> o maçta <clears throat> çok özür dilerim. O maçta toplam gol 2.5 üst önermiştik. İlk yarı 1-0 deplasman öne geçti 15. dakikada. Sonrasında maç boyunca ev sahibinin yoğun bir baskısı, kaçırdığı pozisyonlar olmasına rağmen bir türlü maçı çeviremedi. Maçta 2.5 üstüne gitmedi. Ama onun dışında çok güzel tercihlerimiz vardı. Aalesund Jerv'e hem 3.5 gol altı önerdik ana tercih olarak ama bu maçı yüksek orandan da maç sonucu 1 ve 3.5 altı önermiştik. 2.05 oranından ki 2-1 kazandı. İşte Viking 1-1 bitti. Birçok kişi bu maçtan taraf bahislerinden kaybeden çok oldu. Biz orada ilk yarı 1.5 gol altına gittik ki anlattım. Kendisine karşı kapanan takımlara Karşı oynarken zorlandığını Viking'in. Real Madrid basket maçımızı kuponumuza koymuştuk. Çok güzeldi. Bana göre günün en güzel maçıydı Real Madrid Manresa maçı. Ve Konferans Ligi finalinde de Roma Feyenoord 2.05 orandan maç sonucu 1 dedik buna da ve Roma 1-0 kazandı. Çok da güzel bir orandan getirdi. Hemen bunun öncesinde de salı günü gene bir YouTube kuponumuz vardı. O da kazanmıştı gene 1.97 orandan Excelsior ve Anadolu Efes maçları. Böylece toplam 11 maçta 10 tane başarılı tahmin, 3 kupon önermiştik. Çarşamba kuponumuzu yatan tek maçtan gelmedi ama hem salı hem perşembe kuponlarımız başarılı oldu. Gayet güzel bir grafiğimiz var her şeye rağmen. Cumartesi ve pazar günü de gene bu grafiğimizi sürdürmek istiyoruz. Ve şimdi geçelim yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi finaline doğru. Finali değerlendirmeye başlayalım. Hem tahminlerimizi hem tercihlerimizi hem de beklentilerimizi anlatalım. Şimdi Liverpool'la Real Madrid karşı karşıya geliyor. Fransa'da Paris'te Stade de France Stadyumunda oynanacak mücadele. Liverpool yarı finalde Villarreal'i elemişti. Real Madrid ise Manchester City'yi o özellikle son maçta son dakikadaki gelen gollerle maçı uzatmaya taşımış ve uzatmada da maçı kazanmıştı ve Manchester City'yi yarı finalde elemişti. Gerçekten de harika bir maçtı. Liverpool ligde şampiyonluğu City'ye kaptırdı. Son maçlar gene heyecan fırtınası şeklinde geçti. Real Madrid ise İspanya'da şampiyon tamamladı sezonu. Ve iki maç öncesinde bir tarafta Jürgen Klopp, bir tarafta Ancelotti arasında bana göre tam bir taktiksel savaş olacak. Tam bir taktik maçı bekliyorum bu final mücadelesinde, onu söyleyeyim. Beklentilerin altında kalabilir bu maç. Çünkü son maçlarına bakarsak özellikle yarı final performansları bir tık daha geri gidip çeyrek finalde Real Madrid'in Chelsea performansları, bunlara baktığımızda çok gollü bir üst düzey maç bekleniyor olabilir ama bir Şampiyonlar Ligi finali oynanacağını unutmayalım derim. Ve aynı zamanda da ciddi bir taktik savaşının olacağını da belirtmeliyim. Şimdi burada iki takım arasında bundan 4 sezon evvel gene Şampiyonlar Ligi finali mücadelesi vardı ve Real Madrid 3-1 kazanmıştı. Orada Liverpool'un kalesinde Karius vardı ve Karius'un özellikle iki goldeki bariz hataları Liverpool'u kupanın dışına itmişti. Burada Liverpool bunu aslında bir nevi bir rövanş maçı olarak görüyor. Bir yarım kalan hesabı kapatma olarak görüyor. Ben burada Liverpool'dan bir defa full konsantrasyon oynayacağını düşünüyorum. Oyun nasıl gider? Oyun Liverpool'un kontrolünde gitmesini bekliyorum. Onu belirteyim. Çünkü Liverpool özellikle bu arada şunu da belirteyim. Real Madrid'in özellikle son City'ye karşı ve Paris'i de gene biliyorsunuz son anlarda bulduğu gollerle eledi. Burada ben açıkçası takım savunmasını Liverpool'un hem Paris'ten hem City'den daha iyi yaptığını düşünüyorum. Oyunu daha iyi domine edebilen, dengeli bir dominasyon kurabilen bir takım. Real Madrid'in bu sefer bu aradığı şansları, o yani geriye düşerse maçı çevirme şanslarını çok kolay kolay yakalayamayacağını düşünüyorum. Onu belirteyim. Özellikle de Liverpool'un bir taraftan da çok hızlı, çok çabuk, boş olan bulduğunda çok tehlikeli olan ön alan oyuncuları var. Real Madrid de mutlaka bunları önlem alacak. Bu yüzden de Real Madrid'in çok ofansif, çok baskılı bir oyun oynamasını beklemiyorum. Liverpool'un topu alıp Oyunu kurduğu, bir pas oyunu oynadığı, oyunu domine ettiği bir oyun bekliyorum. Real Madrid'in topun arkasına geçip kontra ataklarla şans aradığı bir oyun olur düşüncesindeyim. Burada ben açıkçası sezon formlarının geneline baktığımızda ben oyun kalitesi olarak Liverpool'u bir adım önde görüyorum bu maçta. Özellikle Salah ve Mane'nin biraz daha bu maçta kendilerini öne çıkartmalarını bekliyorum. Jürgen Klopp gibi çok önemli bir hocaları var. Gene çok iyi bekleri var, Trent ve Robertson gibi. Onların da Liverpool'un maçın tek problemi orta sahada Fabinho ve Thiago'nun belirsizliğiydi. Sakatlığından dolayı oynayıp oynamayacağıydı ki bugün Jürgen Klopp açıklama yaptı ve her ikisinin de final maçın hazır olduğunu söyledi. Bu onlar adına çok önemli bir kazanç diyebilirim. Ben açıkçası burada Liverpool'un Real Madrid'i mağlup edip kupayı almasını bekliyorum. Benim buradaki ana tercihim Liverpool galibiyeti olacak. 1.82'lik bir iddaa oranı var şu anda. Dileyenler, Avrupa'dan oynayanlar kupayı Liverpool kazanır da oynayabilir. İddaada bu seçenek yok ama Avrupa'da mevcut. Liverpool kupayı kazanır da oynayabilir. O da gene muhtemelen 1.65-1.70 civarında bir oranı vardır Avrupa'da. Liverpool'un ben burada kupayı kazanacağını ve Real Madrid'den rövanşı alacağını düşünüyorum. Oyun kalitesi olarak da bence kadro kalitesi olarak da şu an daha iyi bir durumdalar. Ben burada Liverpool'u şanslı görüyorum. Peki gol bahislerine geçersek. Burada ben açıkçası bir final maçı olduğundan dolayı çok yüksek bir skor beklemiyorum. Bu maç için genelde büyük çoğunluk KG var ve üst oynayacak. Muhtemelen buna yönelecek. Ben size şöyle bundan birkaç önceki Şampiyonlar Ligi finallerinin sonuçlarını bir hatırlatmak istiyorum. Son finali geçen yıl Chelsea ile Manchester City oynadı. Chelsea 1-0 kazandı o maçı. Onun öncesinde Bayern Münih Paris Saint-Germain karşılaştı. Bayern Münih Paris Saint-Germain'i 1-0 mağlup etti. Gene bir önceki sezonda Liverpool Tottenham'la karşılaştı ve Liverpool 2-0 kazandı ve kupayı müzesine götürdü. Yani son 3 Şampiyonlar Ligi finali alt bitti. Hatta şöyle bir detay vereyim. Son 3 Şampiyonlar Ligi finalinin ilk yarısından 2 gol gelmedi. Neden bu veriyi veriyorum? Çünkü ben bu maçta maçın özelinde zaten dengeli bir başlangıç bekliyorum. Her iki takımdan birinin ilk yarıda çok erken bir gol gelmezse, ilk 5-10 dakikalık periyotta bir gol gelmezse, ilerleyen dakikalarda bir gol atsa bile golü yiyen takımın hemen ilk yarıdan bir risk alıp bir baskın bir oyun oynamasını beklemiyorum. Dolayısıyla bu maçta gene gol bahisleri açısından bana göre en ideal tercih ilk yarı 1.5 gol altı. 1.36 bandında bir oranı var bunun ki bana göre güzel bir oran. Yani ilk yarıdan 2 gole kadar gideceğini düşünmüyorum. Hatta ilk yarısı bir ihtimal 0-0 dahi bitebilir düşüncesindeyim. Peki bunun bir üst oranı ne olabilir? İlk yarı 1.5 gol altı, 1.36 okey. Daha yüksek orandan şimdiki buradaki <coughs> KG var beklentisini de hadi diyelim ki bu bandın içine alalım. Diyelim biz Liverpool'un ben dediğim gibi kazanmasını da bekliyorum. Liverpool kazanırken benim skor tahminim de şu: ben 2-0'lık bir Liverpool galibiyeti bekliyorum burada. Aslında ben Real Madrid'in gol atamayacağını düşünüyorum. Liverpool'un bu maçı 2-0 kazanmasını bekliyorum. Ama Real Madrid'in golü attığını varsayarsak, 1-1 ile uzatmaya gittiğini varsaydık, 2-1 olduğunu Liverpool'un yendiğini varsaydık. Gene Bütün bu bantta 2-3 golü bizi yönlendiriyor. 2-3 golün de çok güzel oranı var. Yani o yüzden alternatifte ilk yarı 1.5 gol altını tercih etmeyenler 2-3 golü de tercih edebilir. Tabi bunları bu arada bu tahminleri şundan dolayı veriyorum. Burada bu maça farklı tercihler yapmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Kafalarında bir tercihler vardır. Belki onlara yakın tercihleri burada anlatırsam akıllarına yatar ve bazı kuponlarında bu tercihlerden birine de yer verebilirler diyelim. O yüzden ana tercihim Liverpool Real Madrid maç sonucu 1. Bu maç tek maç olarak da alınabilir. Oranı 1.82 bandında zaten neredeyse bir kupon oranı. Burada hiç yanına maç koyulmadan da alınabilir. Alternatif tercihlerim gol bahislerinde ilk yarı 1.5 gol altı bekliyorum. Ve TGS 2-3 gol bekliyorum. Maç skorunu 2-0'lık bir Liverpool galibiyeti bekliyorum. Ayrıca korner açısından da ben bu maçta iki takımın da kornerlere gidebileceğini düşünüyorum. Dengeli bir korner gelirse, 4'er 5'er tane karşılıklı korner gelirse burada ben 8.5'luk baremin geçileceğini düşünüyorum. İddaada şu an açık değil. Bu maç günü açılır. 8.5'tan açılacak baremi. 8.5 korner üstüne de gidebileceğini, yani maç sonucu birin ardından buradaki en ideal ikinci tercihin kornerler olduğunu düşünüyorum. 8.5 korner üstü. Sonrasında ilk yarı 1.5 gol altı. Biraz sürpriz bir tercih. 2-3 gol. Onun da daha da sürprizi 2-0'lık bir Liverpool galibiyeti. Bu şekilde sayabilirim. Tahminlerim Şampiyonlar Ligi için beklentilerim bu şekilde. Ben Liverpool'un kazanmasını bekliyorum. İnşallah benim beklediğim gibi olur. Liverpool şampiyon olur. Biz de hep beraber hem Liverpool'un şampiyonluğunu kutlarız hem de buradan kazançlı bir şekilde çıkarız. Şampiyonlar Ligi tahminlerimiz böyle. Dilerseniz sizin tahminleriniz varsa bunları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Skor tahmininiz olabilir. Maçın nasıl gideceğiyle ilgili tahminleriniz olabilir. Orada belirtebilir. Herkes kendi kişisel Şampiyonlar Ligi finali için kişisel fikrini belirtebilir. Böyle bir ayrıcalık da yapalım bu video özelinde. Diyelim şimdi önce diğer alternatif maçlarımızı da böyle kısa kısa anlatayım. Sonrasında kuponumuzu anlatayım ve kuponumuzu beraber oynayalım. Sonra da videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru geleceğiz zaten. Şampiyonlar Ligi tercihlerimiz böyleydi. Şimdi alternatif tercihlerimiz İsveç'te Häcken Sirius mücadelesi var. Özellikle ev sahibinin son 4 maçını gollü bir şekilde kazandığını görüyoruz. Sirius'te son 2 maçını üst üste 2-0'lık skorlarla kazanmıştı. Son maç AIK deplasmanında 2-0 öne geçtiği maçta 2-2 berabere kaldı. Çok güzel bir maçtı. Ben ilk yarısını takip ettim o maçın. Daha da fazla gol gelebilirdi. İkinci yarıda iyi bir oyun oldu. Ama 2-2'de kaldı maç. Şimdi bu maçın özelinde ev sahibi burada favori çıkıyor. Ama burada deplasman takımı Sirius'ta bence biraz goller açısından tehlike barındırıyor ki Häcken'in son 6 maçının karşılıklı gol var bittiğini belirteyim. Dolayısıyla burada bir taraf bahisi riskine giremiyorum. Burada da doğrudan 2.5 gol üstüne gideceğim. Deplasmanın da gol atabileceğini düşünüyorum. Aslında burada ev 1.5 gol üstü ve toplam gol 2.5 üstü arasında kaldım ben bu maçla ilgili tahminimi hazırlarken ama 2.5 gol üstünde karar kıldım. Sirius'ta çünkü son maçlarında, özellikle son 3 maçtaki oyunları, kontratağa yatkın futbolu, burada bir olası bir ilk golü atarsa bir ihtimal bir sürpriz yapıp acaba 2'ye de gider mi gene sorusunu sordurttu bana. Açıkçası burada o yüzden 2.5 gol üstünü tercih ettim. 1.37'lik bir oranı var. Dileyenler bunu alternatif kuponlarına değerlendirebilir.
Basketbolda İspanya'da Manresa Real Madrid, biraz önce tutan kuponlarda göstermiştim maçlarda. İlk maçını bu maçın bahisimizi almıştık Real Madrid lehine. Real Madrid farklı kazanmıştı. Bu ikinci maç Real Madrid kazanırsa seri sona eriyor. Tur atlıyor Real Madrid. Ev sahibi Manresa kazanırsa son maç Real Madrid'in sahasında oynanıyor. Ben burada gene Real Madrid'in bu maçı kazanmasını bekliyorum ve burada 2-0'lık galibiyetle seriyi sonlandırmasını bekliyorum. 1.27'lik bir galibiyet oranı var. Doğrudan kuponlara yazılabilir bu orandan. Dileyenler, oran artırmak isteyenler gene 2.5 handikaptan da 1.40 oranla Real Madrid galibiyetine gidebilir. Ama biz gene bir farkı, iki farkı da cebimize alıp çok büyük bir oran farkı yok sonuçta. 1.27'den doğrudan yazalım maç sonucu 2 ve geçelim. Benim size tavsiyem bu şekilde olur bu maç için. Gene bir başka basketbol mücadelesinde Milano Sassari İtalya'da playofflar, bu serinin ilk maçı Milano'nun sahasında oynanıyor. 3 galibiyete ulaşan turu geçiyor. Milano önceki turda Emilia'yı 3-0'la geçmişti. Sassari'de Brescia'yı 3-1'le geçti. Her iki takımın da maçlarını bir önceki turda takip ettim. Özellikle Sassari ofansif anlamda çok güçlü, çok hızlı ve çok tempolu hücum eden bir takım. Milano'nun bir parça savunması daha iyi gibi ama özellikle 3-0 elediği Emilia maçın ilk maçında orada çok iyi bir savunma performansı gösteremedi. Bence bu maçın sinyallerini orada verdi. Burada Milano kazansa bile Sassari'nin mutlaka skor olarak ben bir karşılık vereceğini, belli bir seviyede skor üretebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu maç için açılan baremler uygun geldi bana. 158.5'tan üst benim bu maçın tavsiyem olacak. Toplam sayı olarak ben 158.5'u geçeceğini düşünüyorum. Yani bir 160'ı en azından bu maçın göreceğini düşünüyorum. En alt baremden bu maçı üst olarak gene kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Peki geçelim Amerika MLS kuponuna. Los Angeles San Jose mücadelesi. Son maçını 2-0'la kazandı. Los Angeles Columbus'u yendi ve kendi evinde favori olarak bir San Jose mücadelesine çıkıyor. Özellikle San Jose savunmada sorunlu bir takım. Özellikle deplasman maçlarında çok büyük savunma problemleri yaşıyor ve ilk golü yiyip geriye düştükten sonra genelinde dağılıyor. 2'ye 3'e kadar 4'e kadar gittiği de oluyor. Özellikle kendi konferansının sonuncusu Vancouver'a karşı son deplasmanda 3-3'lük beraberlik aldı. O maçta yediği 3 gol bence büyük bir handikap. Bu maç öncesinde Los Angeles kendi evinde açıkçası San Jose defansını aşmakta çok zorlanmaz diye düşünüyorum. Burada benim tahminim ev sahibi 1.5 gol üstü olacak. <coughs> Kuponuma bu maçı bu şekilde koyacağım. Ben ev sahibi Los Angeles FC'nin bu maç özelinde 2 tane gol atacağını düşünüyorum San Jose'ye. Ve son maçımız Amerika'da Montreal Cincinnati mücadelesi. Gene ev sahibi Montreal haftalardır bir üst serisi var. Cincinnati'de son iki maçında New England karşısında özellikle son maç 3-2'lik aldığı skor ve bir önceki maçta 2-1'lik <clears throat> gene galibiyeti, gollü maçlar oynadı. Gene burada Montreal'e karşı ben gol atabilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Montreal'in de özellikle iç sahada oynadığı tüm maçlarda üst oldu. Son maçını önde olduğu maçta Salt Lake'e karşı 2-1 kaybetti. Gene gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Bu maçta kuponumu 2.5 gol üstü olarak koydum. Burada Cincinnati'den bir skor üretimi özellikle bekliyorum. Toplamda 3 gole kadar gidecek.
Bir maç olduğunu düşünüyorum. Kuponumun ikinci maçı Montreal Cincinnati, toplam gol 2.5 üst. Şimdi de kuponumuzu oynama vakti. Birlikte kuponumuzu oynayalım. Amerika MLS'ten hemen gidelim bulalım. Sırayla maçlarımızı yazalım. Şöyle bakalım. Amerika bu değil, yanlış yere baktık. Burada çok özür dilerim, bulamadım bir an. Amerika MLS, Los Angeles, San Jose. Toplamlar 1.47'lik Avrupa oranı var ev sahibi 1.5 gol üstünün. Gene Montreal Cincinnati maçında da üst bekliyoruz. Burada da 2.5 gol üstü oranı 1.60. İki maçın toplam Avrupa oranı 2.35. Bunun İddaa oranı da 1.80'lerdeydi, o civardaydı. Yeterli bir oran bence. Bu şekilde kazanmaya devam edelim. Kuponumuzu oynadık. Los Angeles FC'nin 1.5 ev sahibi 1.5 gol üstü. Montreal Cincinnati maçında da toplam gol 2.5 üstü bizim cumartesi YouTube kuponumuz olacak. Gene Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool maçında maç sonucu bir ana tercihimiz olacak ve diğer alternatif tercihlerimizi sunduk. İçlerinden gene alternatifleri de değerlendirebilirsiniz. İnşallah 6'da 6 ile güzel bir cumartesi günü yaşarız. Öncelikle hedefimiz ana kuponumuz ve Şampiyonlar Ligi finali için tahminlerimiz olacak. Diğerleri de biraz daha aslında işin alternatif tercihleri. Bültenin zorluğunu göz önünde bulundurarak her zaman söylüyorum, son günlerde söylediğim gibi ufak miktarlarda bahisler almaya gayret edin. Aceleci olmadan sabırlı bir şekilde bu periyodu geçelim diyelim. Herkese bol şanslar diliyorum o zaman. Pazar günü tekrar yeni bir video ile birlikte olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.